Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematiğin hileleri serimizdeki bu videoda çok özel bir metodumuz var. İki basamaklı iki sayının onlar basamağı aynı olmak şartıyla bunların e, nasıl hızlı bir şekilde çarpacağımızı göreceğiz. Bu metot özel bir metot arkadaşlar. Kimseye söylemeyin, aramızda kalsın. Şimdi e, örneğin on üç ve on yedi sayılarını düşünürsek herhangi bir sayı seçiyorum ben. on üç ya da on yedi. Örneğin burada on üçü seçtik diyelim biz. Bu sayı ile on üç ile diğer sayının birler basamağını topluyorum ben. Bu ikisini topladım. Sonra diğer sayıdaki şurası bir var. Ben burayı, burası neydi? Onlar basamağı. Burayı on ile çarpıyoruz. Örneğin burası on yedi değil yirmi yedi olsaydı ben burayı yirmi ile çarpacak idim. Daha sonra bu ifadeye birler basamağındaki rakamların çarpımlarını ekliyoruz. on üç yedi daha yirmi, on ile çarparsam iki yüz, yirmi bir eklersek öyleyse iki yüz yirmi bir cevaptır diyoruz. Demek ki on üç ile on yedinin çarpımı iki yüz yirmi birdir diyoruz. yirmi dört ile yirmi dokuzun çarpımı, herhangi bir sayı seçiyorum ben yine. Varsayalım yine yirmi dördü seçtik. yirmi dört ile diğer sayının birler basamağını topluyoruz. Sonra onlar basamağındaki sayı iki olduğu için burayı ben yirmi ile çarpacağım. Artı birler basamağındaki rakamların çarpımları. yirmi dört, dokuz da otuz üç. otuz üç çarpı yirmi sayısı altı yüz altmış yapar. otuz altı daha demek ki altı yüz doksan altı bu işlemin sonucudur diyoruz. Başka bir işlem otuz altı çarpı otuz sekiz. Burayı seçtik diyelim yine. Varsayalım yine otuz altıyı seçtik diyelim. otuz altı ile diğer sayının birler basamağını topluyorum ben. Diğer sayının birler basamağını topluyoruz. Ve bu ifadeyi burada üç olduğu için üç otuzla çarpıyorum ben. Burada üç olduğu için otuzla çarpıyorum ve buna birler basamağındaki rakamların çarpımlarını ekliyorum. otuz altı sekiz daha kırk dört çarpı otuz artı kırk sekiz sayısı. Bu da kırk dört çarpı üç sayısı bin iki yüz, bin üç yüz yirmi yapar. bin üç yüz, bin üç yüz yirmi artı kırk sekizden işlemin sonucu ise bin üç yüz altmış sekizdir diyor. altmış üç ve altmış yedinin çarpımı, yine altmış üçü seçtik diyelim. Burayı seçtik. Diğer taraftaki sayının birler basamağı yedi ve burada altı olduğu için ben altı olduğu için altmış ile çarpacağım. Artı birler basamağındaki rakamların çarpımları toplamı. altmış üç yedi daha yetmiş, yetmiş çarpı altmış. Artı yirmi birden dört bin iki yüz yirmi bir öyleyse cevaptır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün özel bir metodumuz vardı. Onlar basamağı aynı olmak şartıyla iki basamaklı iki sayının çarpımının pratik yolunu gördük. Bir sonraki matematiğin hileleri videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.